Opportunity of having our students come over and learn more about Turkey and about
Üniversitelerle
Konya, more about Turkey and about Konya.
bu konuda çok yardımcı oldular.
Angels. They are like malaika.
Profesör Mücahit Bey ve Mevlüt Bey'e de çok teşekkür
Thank you.
Çatalhöyük'ten geliyorsunuz. 10 bin yıldır bu şehirde hayat ve yaşam devam ediyor.
Very impressive.
Orada bulunan buğday tanelerinden de Konya'da o günden itibaren tarımsal üretimin devam ettiğini anlıyoruz. Biz de burada hala Konya tüm Türkiye'de ciddi bir tarımsal üretici.
Yeah.
Bu bilgi birikimimizi dost ve kardeş ülkelere paylaşabilmek ve daha da geliştirebilmek için Uluslararası Tarım Şehirleri Birliğimiz önemli bir misyon üstlendi.
We are making efforts.
Umarım ziyaretinizle birlikte üniversitemizle birliğimiz ve şehrimiz arasındaki ilişkiler artarak devam edecektir.
And so we've had a little bit of an opportunity.
İçin çok teşekkürler. Salıdan beri buradayız ve Konya'yı biraz görme fırsatımız oldu. Gerçekten çok harika bir şehir.
Wonderful.
Altyapı olarak, toplum olarak insanları da çok güzel bir toplum, çok güzel bir şehir.
One of the highlights of our visit, we've had many, but one of the things that we enjoyed was
Burada çok güzel anlar oldu ama benim için en önemli, en güzel olanlarından biri bilim merkeziydi. Orada özellikle eğitimci kökenli insanları görmek, eğitimcileri görmek, çocuklarla birlikte öğrencileri görmek, bilimle uğraşmaları, orada yaptıkları faaliyetler gerçekten çok kıymetli, çok güzel bunları görmek.
about science
Amerika'da böyle bir şey görmedim açıkçası.
I am not aware of anything like it in the United States. So
Thank you very much.
Thank you. Thank you.
Thank you very much. See you again. <laughs>